on sekiz yıldır okul ihtiyaçlarınızda A'dan Z'ye her şeyi bulabildiğiniz adres Zeybek Yayın Dağıtım, şimdi de I Q bölümüyle sıfır yüz yaş arası herkese hitap ediyor.
Eğitim ve iş yaşamından arta kalan zamanlarınızı sevdiklerinizle birlikte zeka oyunları oynayarak, puzzle yaparak veya hobi maket gruplarıyla iyi ve hoşça değerlendirmek için Zeybek Yayın Dağıtım'ın yeni bölümüne mutlaka uğrayınız.
Zeybek Yayın Dağıtım, Altıeylül Mahallesi, Kızılay Caddesi, Kızılay İşhanı zemin katta.
Altıeylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu, belediye adına yarışacak güreşçileri makamında ağırladı.
Yani yerel yönetimlerin desteği çok önemli başkanım.
Demeyin. Balıkesir. Çok önemli. Çok önemli.
Yani hayati derecede önemli.
Başkan Kafaoğlu, sporcuları desteklemeye kararlı olduklarını belirterek Balıkesir'in adını duyurmak için çalışıyoruz dedi.
Biz belediye başkanları olarak başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Edip Uğur olmak üzere Karesi Belediye Başkanımız Yücel kardeşimizle beraber e, bu atasporumuza destek verme konusunda kararlıyız. Balıkesir biraz önce müdür beyin de bahsettiği gibi bir cihan pehlivanı yetiştirmiş, sözleri tarihe geçmiş. E, bu sporla ilgili söylediği sözler e, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından da bütün sporculara örnek gösterilmiş. E, biz Altıeylül Belediyesi olarak e, seçim beyannamemizde de vardı. Altıeylül Belediye Sporunu kurarak başarılı sporcularımıza destek vermek.
Kafaoğlu, güreşçiler hemen sahaya çıkabilsin diye kispetlerini hazırladıklarını ifade ederek sporculara başarılar diledi.
Tabii güreş sezonu olduğu için biz ilk etapta e, güreşçilerimize birer kısmet yapıp hediye edelim dedik. Hemen sahalara çıksınlar. Bu vesileyle bugün beş tane beş tane beş tane sporcumuza e, kısmetlerini hazırlattık. Onlar geldi. Bugün onları teslim edeceğiz inşallah. Hep beraber sporcu kardeşlerimize teslim edeceğiz. Onlara başarılar diliyorum.
Gençlik ve Spor İl Müdürü İlhan Arslan, yağlı güreşe verilen destekler için teşekkür etti.
Tabii Balıkesir'imiz büyük şehir olduktan sonra, sizler belediye başkanı olduktan sonra yağlı güreşçilerimize sahip çıktınız. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu anlamda özellikle yağlı güreşe verdiğiniz desteklerden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz.
Konuşmaların ardından Başkan Kafaoğlu iki sporcuya kispet verirken Gençlik ve Spor İl Müdürü İlhan Arslan, Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu'na desteklerinden ötürü minyatür bir kispet hediye etti.
Yani ilgisiz ve alakasız kalamayız. Bu konuda güreşçilerimizin arkasındayız.
Bu desteklerin anısına biz size küçük bir kısmet hediye edelim. Siz inşallah daha büyüğünü bizim sporcularımıza verirsiniz.
Eyvallah. Eyvallah.
Ee, size takdim edelim.
Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.